60 yıllık hayatım boyunca şiddetin her türlüsüne karşı çıktım. Ama o ki gök girsin kızıl çıksın diye konuşmalar yapmaya başladınız, ben de bir gök girsin kızıl çıksın şiiri yazayım istedim. Gök girsin kızıl çıksın demişsin salı günü. Benzer çok laf etmiştin, ne tez unuttun dünü. Oturarak, yatarak aldığın sahte ünü, söke söke almazsak gök girsin kızıl çıksın. Reisini sağa al, önderini de sola. Meydanlarda attığın ipi boynuna dola. Nerenden esir oldun, nasıl düştün bu yola? Arayıp da bulmazsak gök girsin kızıl çıksın. İnsan ihanet etmez, bozukluk yoksa kanda. Sivas'ta, Ankara'da, Ağrı'da ya da Van'da. Türk milleti olarak beklenmedik bir anda, tahtınıza dalmazsak gök girsin, kızıl çıksın. Bu devlet bir gün döner fabrika ayarına. Unutmaz ihaneti, bırakır da yarına. Suçlarını yazdırıp mahkeme kararına, kapınızı çalmazsak gök girsin, kızıl çıksın. Bu akşam 19.00'da Bekir Öztürk YouTube kanalında Selahattin Demirtaş Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olsun videosunu izleyeceksiniz. Hepinizi 19.00'da Bekir Öztürk YouTube kanalında bekliyorum. Esenlikler diliyorum.
Benzer kaliteli videolar için lütfen Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın.